Çorumspor Kocaelispor maçının playoff ilk karşılaşmasında şu anda Çorum'dayız ve Çorum sokaklarını sizler için görüntülüyoruz.
Bu maçı yenersek zaten gerisi gelir diye düşünüyorum. Bu maçın skoru 2-1 Çorumspor yenecek diye düşünüyorum.
Çorumspor için öncelikle çok önemli bir maç. Kavga falan çıkacağını düşünmüyorum çünkü kardeş takımımız. Kim çıkarsa çıksın, o da kardeş takımımız yani. Üzülmeyiz ama bizim tabii ki gönlümüzde çıkmak var. Çıkarsak çok sevineceğiz. Bence Süper Lig'e biz çıkacağız.
Allah nasip ederse abi bu sene Süper Lig'e çıkacağız. Ama yani kaybedersek de üzülmem. Yani nasıl olsa kardeş takımımız, onlar çıkacak Süper Lig'e. Yani ikimizden birisi kesin olarak çıkacağına inanıyorum.
İlk defa bu kadar çok yaklaştık Süper Lig'e. Süper Lig'in kapısına kadar geldik. Şimdi Çorum FK ile çok kritik bir maça çıkacağız. Bu maçı kazanmamız doğrultusunda da Bodrum ve Bolu'nun arasında oynanan maçta kim kazandıysa onunla mücadele edeceğiz. Şehir tamamen şampiyonluğa odaklanmış durumda. Şampiyonluğu istiyor. Çorum'da Kocaelispor'un dost kulüplerinden, kardeş kulüplerinden bir tanesi. Güzel bir maç olacak. Kafa kafaya bir maç olacak. İki kulüp de birbirine güç olarak denk. Ertuğrul Sağlam da bakalım başladığı işi bitirebilecek mi? Hepimiz merakla bekliyoruz.
Şimdi gönül ister de hani direkt Süper Lig'e çıkabileceğimiz bir pozisyonumuz olsun ama mevcut pozisyonlar, şartlar bizi playoff oynamaya itti. Önümüzde bir engelimiz önce Çorum, kardeş takımımız Çorum Spor var. İnşallah Çorum'u güzel bir futbolla, güzel bir skorla yenmek nasip olur. İnşallah turu alıp dönmek istiyoruz. Anlamında ben hani 2-0 gibi düşünüyorum. Benim içimden geçen bu. Ya 1-0 olsun bizim olsun da diyebilirim yani. Ertuğrul hocamızın gelmesiyle bir güzel bir hava yakaladık. Ve şu an şehrin içerisinde dolaşıyoruz. Bakın hep beraber kardeş takım diyoruz. Şehirde güzel karşıladılar bizi. İşte yemek yediğimiz yerler vesairelerde söylenen şu: Ertuğrul Hoca'nın gelmesi size bir hava kattı diye bir görüş var. İnşallah bunu sahaya yansıtan futbolcu arkadaşlarımıza skoru alır, turu alır, geri döneriz.
Playoff turunun ilk ayağında takımımızdan ümitliyiz açıkçası. Hoca değişikliği olması olumlu yönde etkileyeceğini düşünüyorum. Çünkü Mustafa Gürsel'de bir olumsuz hava yakalamıştı takım. Ertuğrul Sağlam'a gelirsek de takımımızda en önemli bir eksiklik forvet konusunda. Tanke gittikten sonra bu bayağı bir belli oluyor. Aldığımız puanlar da ortada. Evet, artık bunu en iyi şekilde aşmamız lazım. Son maç Sakarya maçında Çirtlatse'de yani hiçbir şey göremedik. Bu olumsuz yönde etkileyecektir ama Kakao veya Şeyde bugün onlardan çok umutluyuz açıkçası. Onların performansı çok etkileyici olacak. Çorum'da Geraldo da döndü. O da açıkçası bizim için olumsuz. Ama 3 buradan turu geçecek bir sonuçta döneceğimize inanıyorum açıkçası.
Şehire geldik. Güzel bir şehir. Bizi güzel karşıladılar. Hepsinden Allah razı olsun. Dostluk kazansın, iyi olan kazansın. Yani gönlümüze tabii ki Kocaelispor'umuz kazansın isteriz. Ondan yana sıkıntı yok. En azından da dostluğumuz kazansın, şehrimiz kazansın. Ben başka bir şey istemiyorum yani. Ama güzel bir maç olsun.
Kardeş takımın memleketine geldik. Çok güzel ağırladılar bizi. Sağ olsunlar. İnşallah hayırlısı olur. Dostluk kazansın. Tabii biz daha çok isteriz ama <laughs> yine de dostluk kazansın.
Zor bir maç. Dostluk kazansın ama gönül ister biz kazanalım. Başarılar Körfez.
Her şeyden önce Çorum halkına, Çorum esnafına önce teşekkür ediyoruz. Çok iyi bir ağırlama yaptılar. Çok iyi misafirperverlik yaptılar. Dostluk kazansın, iyi olan kazansın. Tabii ki her şeyden önce Kocaeli'miz kazansın istiyoruz.
Biraz maziye gittik. Üçüncü ligde de böyle bir playoff olmuştu. Yine Kocaelispor bize uğurlu gelmişti. Yine uğurlu gelecek diye düşünüyorum ama Kocaeli'nin bizim için çok özel bir yeri var. Bizim kardeş kulübümüz. Sorunsuz. Beraber maç seyredebiliyoruz. Türkiye'nin bu ortamında. Bunlar çok güzel şeyler. Sizler de burada misafirimizsiniz. Başımızın üstünde yeriniz var. Ya maçtan önce dostluk ve centilmenlikle geçecek. Ya önce tribünde bitecek iş, sonra sahada bitecek yani. Biz de Allah nasip ederse kazanacağız inşallah.
Tabii yeni bir süreç başladı. Lig geride kaldı artık. Şu andaki maçlar tamamen stratejik bir maç. 3 periyotta oynanıyor. 90 artı 30 ve penaltılar. Dolayısıyla bu süreci kendini en iyi hazırlayan takımlar bu süreçten başarılı çıkacaklardır. Biz biliyorsunuz Ertuğrul Hoca ile yeni bir başlangıç yaptık. Daha önce bizim takımımızı başında olan hocamızdı. Takımı iyi tanıyor. Dolayısıyla şöyle bir avantajımız olacak. Ertuğrul Hoca'nın bu süreçte playoff maçlarında neler yapacağını takımlar kestiremiyorlar. Hem sürpriz kadro, hem sürpriz bir oyun, değişik bir oyun, hem farklı bir mücadele göreceğiz. O yüzden biz bu süreçte futbolcularla da gerekli görüşmeleri yaptık. Üzerimize düşeni yaptık. Biliyorsunuz ki hani ceza konusunda da stadımıza seyircisiz oynama cezası bekleniyordu. Çok şükür ki bu mücadeleyi de kazandık. Şu an taraftarlarımız da stadımıza gelecekler. Bu maçı aldıktan sonra ümidimiz odur ki biz 90 dakika sonunca 90 dakika 120 ya da penaltılardan sonra buradan galip bir şekilde döneceğiz. Ondan sonra Bodrum maçında da tüm gücümüzle daha önce bizim kaybettiğimiz Bodrum'u da kendi sahamızda yeneceğiz ve onların sahasında bir avantaj yakalayarak finale çıkacak. İnançlıyız ve taraftarlarımıza da bu konuda buradan mesaj gönderelim. Çok iyi mücadele olacak. İnşallah kazanıp döneceğiz.